Uzaklaştırılan top Lima kafayla indirdi. Bursasporlu futbolcuların itirazları oldu. Seve ortası ceza sahasına bir kafa ve gol! Aurelien Chedjou! Bursaspor Antalya'da öne geçiyor. Aurelien Chedjou. Şehu. Lima. Lima'nın ortası. Bir dokunuş yandan dışarıya. Onur. Sol kanat. Aytaç. Aytaç. Dışarıya atıyor. Umut Tahir koştu. Umut top hareketlendi. Umut. Umut vuruşunu yapıyor yandan dışarıya. Umut Tahir. Aytaç top hareketlendi Aytaç. Ceza sahasında gol pozisyonu savunmayı çarptı. Dönen top Umut Tahir. Bofen kritik bir kurtarış. Lima. Elinde kartıyla geliyor Hüseyin Göçek. Sissoko. Hakan ceza sahasına Hamilton. Çaprazda Hamilton. Gol pozisyonu olabilir Hamilton. Lima. Lima üzerinde üzerine gitti rakibine. Lima kurtardı rakibinden. Lima serbest vuruş. Hüseyin Göçek sarı kartıyla geliyor. Sissoko'nun sarı kartı var. İkinci sarıdan kırmızı kart. Antalyaspor oyun alanında on kişi. elli sekizinci dakikada sarı kart görmüştü Sissoko. Hakan'ın ortası ceza sahasına doğru karambol. Latovlevici müdahalede bulunamadı. Şimdi orta geliyor içeriye. Bir dokunuş, top yandan dışarıda. Çok önemli bir gol şansı. Hakan da geliyor. Hakan yapıyor ortasını. Ceza sahasına doğru. Kaleci çıkardı. Serdar Özkan ceza sahası içinde. Antalyaspor takımında bir oyuncu yerde. Maç bitti Antalya'da. Kritik maçta üç puan Bursaspor'un oluyor.